Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğim. Evet, bir günlük vlog çekeceğim. Arkadaşlar üstüme bakmayın siz, ev kıyafetlerimleyim. Her neyse, ilk önce evimi tanıtmakla, tanıtmakla başlamak istiyorum. Evet, birinci odadan başlayalım. Bu benim kardeşimin oyuncak odası. Evet, çok oyuncağı olduğu için ona bir oda ayırdık. Canım, nasılsın? İyiyim abi ya. Evet, her neyse biz buradan gidelim. Hop. Ve burada kardeşimin odası var. Aynı zamanda hayvanlarım da burada. Uh, hatta birisi birazcık pisletmiş. Onu da temizleriz az sonra. Burası da benim odam. Burada yiyecek, e, şu, e, akşamları atıştırmak istediğimde hemen alabileceğim burada bir yiyecek dolabım var. Her neyse, burada şöyle göstereyim. Bilgisayarım var. Okul çantam. Sonra burada kıyafet odam var. Evet, benim kıyafet odam var. Tabii evimin ikinci katı da var. Hemen evimin ikinci katına çıkıp geliyorum. Evet, ikinci kata çıktım hemencik. Burada benim ilk önce odam var. Yani benim değil, genellikle misafirlere kullanırım bu odayı. Her neyse, burada mutfağım var. Burada salonum var. Salonumu çok <laughs> seviyorum. Neyse, burada da gördüğünüz gibi tuvalet var. Evet, biz hemen okula gitmek için hazırlanalım. Ee, ben yine ikinci kata ineceğim. Hop, evet ben ikinci kata iniyorum. Ne ikinci katı, pardon, <laughs> birinci kata iniyorum. İşte geldim. Şimdi hop, sırt çantam burada. Okula gitmeye hazırım ama sadece kıyafetlerimi giyinmem lazım. Okula serbest gittiğimiz için istediğimiz kıyafet giyebiliyoruz. Ben bunu giyeceğim. Hop. Evet, şimdi hazırım. Hop. Hadi şimdi okula gidelim. Evet, okula geldik ama okulda kameramı bir şekilde gizlemem lazım. Yani gizleyemediğim için dersleri çekmeyeceğim. Evet, hemen gidelim. Günaydın Ceren. Günaydın. Evet, şöyle gidelim. Hop. Günaydın Beren. Günaydın. Hop, bu yastığı şöyle koyalım. Çantamızı biz koyalım. Evet, şimdi birazcık maskemizi takalım. Kızıyorlar. Evet, şimdi kantinden birazcık yiyecek alma vakti. Abla, bana mavi donat verir misin? Ee, tabii ki de veririm. Ay. Kırmızı verelim. Hop. Evet, şimdi kahvaltımı yapacağım. Hop, yerime oturayım. Maskemi çantama koyayım. Ay, çok leziz. Ah, şuraya düştüm.
Hmm. Evet, maskemizi geri takalım. Dersimiz beş dakika sonra başlayacaktır. Evet, ders başlayacak. Hocamız gelsin öyle kapatacağım. Evet çocuklar, dersimiz Türkçe. Evet, ben kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, iki ders bitti. E, şa- şarjı bittiği için teneffüsü çekemedim ama son iki ders daha var. Ve son iki dersin birisi bilişim. Hemencik e, tabletleri getirmeliyim çünkü görevli benim. Evet. Hop. Şuradan hop, tablet götürme çantasını da aldım. Hemen gidelim. Merhaba Ahmet hocam. Merhaba kuzum. Merhaba hocam. Merhaba. Hocam ben bilişim dersi için alıyorum. Tamam al kızım, ben geliyorum şimdi. Tamam hocam. Ay hocam dur şunlar. Hocam bunlar poşete sığmıyor. Birazcık büyükler. Evet tatlım, yeni poşet alınacak zaten. Sen onları götür. Hemen götüreyim. Evet arkadaşlar, götürdüm. Ben kendi telefonumla yapacağım bilişim dersine. Çünkü bir tablet bozulmuş. Evet arkadaşlar, bilişim dersine çekebilirim büyük ihtimalle. Ah, ders başlamış olmalı. Dur şu çantayı da yerine koyayım. Ben geldim çocuklar. Hoş geldiniz öğretmenim. Hoş geldiniz. Evet, şimdi size kodlamayı öğreteceğim. Ee, lütfen bilişim dersi için hariç olan şeyleri kaldıralım. Arkadaşlar kaldırmam lazım. Teneffüste görüşürüz. Evet arkadaşlar, ders bitti. Ve ben çok acıktım. Kendime bir şeyler alacağım. Hop. Ee, abla bana e, şu lollipoplardan verebilir misin? Tabii ki de tatlım. Evet, birazcık lollipop yiyelim. Teşekkürler abla. Evet, maskemi sonra bir yere koyarım. Çantamı koyayım maskemi. Evet, şuraya da oturayım. Hmm. Tatları çok güzel ama neyse hocalara yakalanmadan maskemi geri kapatayım. Evet arkadaşlar, son dersime de gireceğim. Ahmet Hoca ile müzik dersi. Büyük ihtimalle ben Ahmet Hoca ile müzik dersine siz de girebilirim. Çünkü Ahmet Hoca öyle şeylere izin verir. Ben önceden hemen hocaya sorup geliyorum.
Evet arkadaşlar, izin aldım. Az sonra zaten ders başlar. Ben birazcık şu dışarı çıkayım. Hop. Şöyle maskemi de şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, ancak maskemi burada açabiliyorum. Çok bahçeye çıkmak istemiyorum. Her neyse, ders az sonra başlar. Ben derste kaydı yeniden açacağım. Evet, ders başladı arkadaşlar. Evet çocuklar, bugün e, Beren Hanım efendimiz canımız bize çok güzel bir gitar çalacak. Kendisi biliyorsunuz bunun kursuna gidiyor ve çok iyi burada. Evet, gelebilirsin. Teşekkürler hocam. Evet, çalacak. Aferin, çok güzel çalıyorsun. Evet, bu kadar yeter. Çok güzel çaldın kızım. Herkes maskesini geri taksın hadi. Ay hoca kızdı, evet maskemizi takalım arkadaşlar. Beren bu konularda mükemmel. Tamam, takıyorum hocam. Her neyse arkadaşlar, zaten az sonra eve gidiyoruz. Ben evde kaydı yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Hemen çantamı koyuyorum. Ve üst kata çıkıp bir ellerimi yüzümü yıkayayım. Evet arkadaşlar, ikinci kata çıktım. Hemen banyoya gidip elimi yüzümü yıkamak istiyorum. Hop şuradan.
Ah, ne kadar iyi hissettirdi. Neyse. Evet arkadaşlar, ben bir kamerayı koyup banyo yapıp geliyorum. Evet, banyomu yaptım. Hemen kıyafetimi de giyeyim. Hop. Evet, şimdi birazcık uyuyacağım arkadaşlar. Uyuduktan sonra ikinci bölüm gelecek. İkinci bölümün gelmesini istemiyor, istiyorsanız like atmayı unutmayın.